Günaydın, merhabalar. Ahmet Taşpınar ben, MODADİL Akademisi'nden sesleniyorum size. Bugünkü haberimiz kamu sektörü çalışanlarını ilgilendiren bir haber. Ama Almanya'nın. Kamu sektörü çalışanlarını ne ilgilendirebilir? Pozitif mi, negatif mi? Bugünkü haberimiz pozitif bir haberle ilgili olacak. Haberimiz içerisinde bir maaş artışı var. Çok güzel bir maaş artışı var yüzdelik dilim olarak. İnşallah darısı tüm bunu bekleyen, sadece bizim ülkemiz değil, tüm dünyanın her yerinde sağlam artışların olduğu anlaşmalarla sonuçlanan günler olsun diyelim ve haberimize girelim efendim. Buyurun. Germany's public sector employees have secured a big pay rise. Almanya'nın kamu sektörü çalışanları çok büyük bir maaş artışını garanti etti. Garanti altına aldı. Güvence altına aldı. Nasıl yani? Public sector employees direkt devlette çalışanlar, memurlar diyor yani. Memurlar çok büyük bir maaş artışını garanti ettiler. Garanti ettiler şu demektir. Demek ki anlaşma yapıldı, o anlaşmaya varıldı. Public sector yerine state sector, employee yerine worker ya da labored, secure yerine assure, pay rise yerine de wage increase ve salary increase ifadeleri kullanılabilir. On Saturday night, union and state employers agreed to an 8% rise over the next 3 years. A move that will affect around 1 million teachers, nurses, police workers and more. Güzel haber işte burada. Cumartesi gecesi sendikalar ve devlet çalışanları, yani devlet yetkilileri önümüzdeki 3 yıl için %8'lik bir antlaşmada uzlaştılar. Ki bu 1 milyon civarında öğretmen, hemşire, polis ve daha fazlasını etkileyecek bir hareket. Etkiler tabii ki. Etkilemez olur mu? %8 ve önümüzdeki 3 yıl diyor. Union sendika yerine Labor Union kullanılabilir. Bir fark yok dikkat ederseniz. Agree to kabul etmek, razı olmak anlamları var. Approve onaylamak yine aynı şekilde kullanılabilir. That adjective clause dizilimi olarak kendinden öncesine gelen a move ki o a move'dan öncesinde which is a move ifadesi var orada dikkat ederseniz. Which is a move that will affect ifadesi. That yerine which de kullanılabilirdi burada. Adjective clause diziliminde that ve which'in devamında öznenin ya da nesnenin eksik olduğuna dikkat edelim. Affect ifadesi Etkilemek yerine impact ve influence kullanılabilir ve around ifadesi yerine de approximately, practically, roughly, nearly kullanılabilir. Verdi Union, which initially demanded a 6% raise within 12 months, hailed the agreement a success. Çok güzel. Verdi. Demek ki sendikanın adı Verdi'ymiş. Verdi sendikası ki başlangıçta 12 aylık %6'lık bir artışı talep eden Verdi sendikası bu antlaşmayı bir başarı olarak göklere çıkarıyor, övüyor. İlk başta %6 istiyormuş. Gariptir yani. Normalde sendikalar daha fazla ister, devlet daha az verir. Burada ilk başlangıçta sendikanın istediğinden daha fazla bir ücret gelmiş. Ücret artışı geliyor yüzdelik olarak. Güzel. Initially başlangıçta. Yerine in the beginning ya da originally ifadeleri kullanılabilir. Demand talep etmek yerine request, raise artış ifadesi yerine increment ve rise, hail göklere çıkarmak, praise, magnify, glorify kullanılabilir ve agreement yerine de deal kullanılabilirdi. With growth at its lowest level in 4 years, it is hoped the deal will stimulate consumer spending. 4 yıl içerisinde en düşük seviyedeki artışla birlikte ümit ediliyor ki bu anlaşma tüketici harcamasını canlandıracaktır. Ümit ediliyor ki bu anlaşma tüketici harcamasını canlandıracak çünkü ilk 4 içerisinde büyüme en düşük oranlarda. Buradaki with ifadesi esasında bir adverbial clause kısaltması olarak değerlendirilebilir. Because'la başlamış bir dizilim esasında bu. 4 yıl içerisinde en düşük seviyede olduğu için büyüme ümit ediliyor ki bu onu telafi edecek diye düşünülebilir. Growth ifadesi yerine expansion, hope tahmin etmek, ümit etmek yerine guess, estimate ve forecast, stimulate canlandırmak ifadesi yerine revive ve boost kullanılabilir. Consumer spending'inde tüketici harcaması olduğunu söyledik. Efendim, başımıza da inşallah böyle bir güzel haber gelir bizim başımıza da diye günümüzü, haberimizi sonlandıralım. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere. Esen kalın diyelim. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayınız.